Merhaba arkadaşlar. Yapmış olduğum hardtop'ı tekne üzerine monte etmemiştim. Onu bir reklamcı arkadaşa götürüp yerinde plexiglass'tan ona cam kesiyoruz şimdi. Yanlış hatırlamıyorsam 4 milim plexiglass'tan kesildi bu camlar. Eğimli olan iki yüzey için kesildi. Öndeki düz alanı cam olarak kestirdim. Ama bu plexiglass'lar renksiz, şeffaf. Plexiglass'ların montajını yapmadım burada. Ta ki boyanana kadar montaj yapılmadı. Şimdi sancak kıç kameraya da tatlı su tankı ve mazot tankı koyulmuş. Teknenin balon yelken basmak için bastonunu monte ettim. Bastonun alttan halatı da vardı. Onları da monte ettim. Burası makine dairesinin ilk görüntüleri. Karşıda gördüğünüz bizim tatlı su hidroforumuz ve makine dairesini yalıttık. Şimdi içerisinde iştirak tankını da gördünüz. Kıç kameraların yatak boy mesafesini göstermek için onlara yattım. Bu şekilde oluyordu. Gayet de rahatlardı. İki kişi rahatlıkla bu yataklarda yatabilir. Arabamı sattıktan sonra Raymarine'den aldığım elektroniklerin ölçüsünde hazırlamış olduğum dümen konsolumda elektroniklerin ve motor saatlerinin gelecek olduğu alanları açtım. Dümen konsolunu parlak krom olarak kullanmamaya karar verdik. Onu boyatacağız statik boyayla ama boyadan önce kumlanması gerekiyordu. Şimdi onu kumlamacıya götürdüm ve kumlamadan aldım. Dümen konsolumuz kumlamadan çıkınca bu şekildeydi. Bunu bugün statik boya için boyacıya götüreceğim. Dümen konsolunu 316 kromdan yaptım. Paslanmayacak bir malzeme ve statik boyadan önce astar boyayla boyanacak. O da statik boya. Onun üzerine krem renkli statik boya ile boyanacak. Arkadaşlar bu aşamada biz video çekerken telefonu yan değil dik tutmuşuz. Kusura bakmayın bu görüntüler için. Bundan sonra daha dikkatli olacağız. Ve dümen konsolumuz boyadan geldi. Şimdi üzerine demo olsun diye malzemelerini monte ediyorum. Teknenin elektrik panosunda 39 tane Carlink'in sigorta şalterini kullandım ve bütün manuel saatleri bu pano üzerinde topladım. Bunun için AutoCAD'de bilgisayarda çizim yaptım. O çizimi alüminyum 4 milim alüminyum plakadan kestirip onu da statik boyayla boyatıp üzerine baskı yaptıraraktan şimdi görmüş olduğunuz bu görüntüyü yaptım. Tekneyi aldığımız günden beri teknenin salmasıyla alakalı hiçbir şey yapmamıştık. Aslında onu bir kumlamacıya vermiştim. Pas yapmaması için astar boyayla da boyatmıştım onu. Şimdi salmaya geldi sıra. Salmanın bütün yüzeyini taşlayıp onu tekrardan epoksiyle, elyafla güzelce sarmam gerekiyor. Şimdi onun çalışmalarına başladım. Korzanın salması 4,5 ton ağırlığında kurşun bir salma. 2,5 metre fini var. Finin ucunda 4,5 ton kurşun torpili var. 18 tane 40 milim saplamayla gövdeye tutturuluyor. O saplamalar bunlar.
54 fit boyundaki bir yelkenli gezi teknesinin salma ağırlığı 6 ton ya da daha fazla oluyor. Korza'nın salması 4,5 ton ağırlığında. Bu hafif bir salma ama dengeyi de sağlayabilmesi için salmanın fin mesafesi yani boy uzunluğu daha uzun. Daha önceki videolarda anlatmıştım. Bu çekici sapın ucundan tutmak gibi bir şey. Daha hafif bir salmayla aynı ağır salma etkisi yaparaktan daha hafif olduğu için daha hızlı gitmesini sağlıyor. Dolayısıyla bu aslında bir yarış teknesi salması. Biz Korza'yla yarış yapmayacağız. Korza'yı yarış amaçlı kullanmayacağız. Gezi amaçlı kullanacağız. Peki gezi amaçlı kullanılan bu teknede hafif ama draftı daha yüksek olan bir salma bizim için avantaj mı dezavantaj mı sorusu çıkıyor. Bu soruya cevabı şöyle verebiliriz. Korza'nın salmasının uzun oluşunun bizim için bir tane dezavantajı var. O dezavantaj da teknenin sığ sulara yaklaşamaması. Diğer tekneler 3 metre, 3,5 metrelik sularda demir atarken biz 4 metrelik derinliklerde demir atacağız. Çünkü bizim salmamız yere yakın. Korza'nın salmasının uzun oluşunun bir tane dezavantajı bu. Sadece 1 metre diğer teknelerden daha açıkta duracağız derinlik anlamında. Avantajlarına gelince avantajları bu olumsuzluktan hariç geriye kalan aklınıza gelen bütün her şey avantaj olarak geri dönüyor. Korza orsayı çok iyi çıkıyor. Çünkü salması uzun olduğu için orsa seyrini diğer tekneler 40 derecelere 35 derecelere çıkarken Korza 22 derecelere orsa seyri yapabiliyor. Bu müthiş bir avantaj. Ayrıca Korza daha stabil bir tekne oluyor. Çünkü salması uzun olduğu için teknenin dengesi daha iyi oluyor. Yani salmamız bence harika. Buradaki amacımız şu şekilde, tıpkı teknenin gövdesinde olduğu gibi salmayı ilk önce epoksi ile güzelce saracağız. Onu 4 kat 5 kat saracağız. Daha sonra üzerine gri boya, astar ve onun üzerine macun, sonra bariyer ve zehirli boya. Zaten şu anda salmanın üzerinde görmüş olduğunuz elyaf sarma işlemine devam ediyorum. Teknenin kıçında denize giriş ve denizden çıkış için bir merdiven tasarlamıştım. Şimdi bu yapmış olduğum tasarım merdiveni demo olarak getirip teknenin üzerinde test ediyorum. Yerinde onun nasıl çalışacağına bakıyorum. İlave ne yapılması lazım onları kontrol edip notlarını alıp düzeltip tekrar getireceğim. Merdivenin bulunduğu yerin bir tarafı düz, diğer tarafı eğimli bir yüzey olduğu için iki ayağında düzgün çalışabilmesi için doğru şekilde konumlanması gerekiyor. Ve bu teknenin açıldığı zaman teknenin kabin girişine engel olmaması için merdiveni yerinde tam ölçüsünde yapmam gerekiyor. Aslında birazcık zor bir çalışmaydı ama Allah'a şükür tamamladık. Gene yelken yatçılık Muzaffer abiden 5000 watt 120 amper 24 volt Quattro Victron marka invertör aldım. Bu invertör hem redresör hem invertör görevi, kombi bir cihaz. Bu cihazı aldım. Bu cihazın fiyatı çok yüksekti. Canımı yakmıştı. Ama bu cihaz o kadar kıymetliymiş ki aldıktan sonra fark ettim ve hatta bana elektrikçi arkadaşlardan bilgi alırken invertör neyi kullanıyorsun diye sorduklarında Quattro Victron dediğim zaman herkes bana alabilecek olduğun en mükemmel cihaz bu. Bunun daha üstü yok demişlerdi. Vardır tabii ki de ama benim bulabilecek olduğum buydu.
Bu cihazın teknik özellikleri şöyle. Bu cihaz 5000 watt gücünde 220 volt elektrik veriyor sisteme. Yani 5000 watt gücü de çok yüksek bir güç oluşturuyor. Banyoda saç kurutma makinesi çalışırken mutfaktaki kişi kettle'dan su kaynatabiliyor. Diğer kişi bilgisayarını şarj ederken bir başka kişi 220 voltta başka bir işlemler yapabiliyor. Bu cihaz bunların hepsini aynı anda besleyebiliyor. 120 amper gücünde redresör aküleri şarj edebiliyor. Saatte 120 amper ve 24 volt. Tekneye bir tane kolektör yaptım. Krom'dan 5 çıkışlı bir kolektör oldu bu. Tatlı su tanklarından gelen su hidrofordan bu kolektöre gelip bu kolektörden teknenin tatlı su ihtiyacı olan bölümlerine dağılıyor. Tekneye iki tane 24 volt elektrikli tuvalet koyduk. Daha önceki videolarda anlatmıştım. Banyoda duş teknesi yaptım. Yani banyoda duş aldığınız zaman su aşağıya akıyor. Aşağıda parmağımla açtım, kutuya doluyor. Bu kutu içerisinde bir filatör var ve su oraya dolunca filatör kalkıp maceratör pompa oradaki kirli suyu gri su tankına basıyor. Bu banyo salondaki banyo. Master kabindeki banyonun zeminine böyle bir duş tavası yapmadım. Master kabindeki banyonun zemininden akan su boruyla master kabindeki yatağın altında bulunan duş tavasına gidip oradan maceratör pompayla gri su tankına basılıyor. Ve ayrıca mutfakta kullanılan su da mutfaktan master kabindeki yatağın altındaki tavaya doluyor. O tavadan maceratör vasıtasıyla gri su tankına basılıyor. Teknenin boy mesafesi uzun olduğu için ben tek bir maceratörle suyu basmak yerine bunu istasyon halinde iki kademeli basmayı daha uygun gördüm. Bu sebepten dolayı da iki tane maceratör pompa kullanmış olduk. Ben bu çekmiş olduğum videoda Karasu'daki Önder ve Özer arkadaşlarıma, onlar tekne imalatçısı, onlara bilgi amaçlı çekiyorum. Onlara soru sormak için çekiyorum. Onlardan görüş almak için bu videoyu hazırladım. Ve daha önce dediğim gibi teknemiz şu anda denizde. Yapmış olduğumuz bu su tesisatları sorunsuz şekilde çalışıyor. Hiçbir problemimiz yok. Her şey yolunda, istediğimiz gibi. Allah'a şükür. Bu videoda makine dairesinin tasarımı hakkında, neler yapacağımız hakkında bilgi veriyorum. Yukarıda duran hidraforumuz, o hidrafor İtalyan malı Fate marka bir hidrafor. Küçük gibi gözüküyor ama aynı anda 5 tane musluğu besleyebiliyor ve sabit bir bar akışıyla besliyor. 2 tane sancak kıç kamerada bulunan ve iskele kıç kamerada bulunan tatlı su tanklarından gelen su bu hidrafor giriyor. Bu hidrafordan çıkan basınçlı su benim yaptırmış olduğum kolektörden teknenin bütün tatlı su ihtiyacı olan kısımlarına dağılıyor. Bu sorunsuz bir şekilde çalışıyor ve aynı anda bütün muslukları açmış olsan da suyun basıncında hiçbir değişiklik olmuyor. Tıpkı ev konforunda gibi suyu kullanabiliyorsun. Hakan bu aşamalarda sadece elektrik panosuna ve elektrik tesisatına yoğunlaştı. Bütün enerjisini o bölgeye verdi. Elektrik tesisatından geriye kalan bütün işler bende. Önden kapaklı bir buzdolabı almıştım. Şimdi görmüş olduğunuz buzdolabı. O da Korza'nın çarmıh tellerinin geldiği perdelerin arasına tam oldu. Şu parmağımla gösterdiğim yer direğin geleceği bölge ve o araya buzdolabı tam ölçüsünde 0'a 0 sanki orası için yapılmış gibi girdi.
Ve hala aynı bölgede kullanmaktayız onu. Teknemizde 3 tane buzdolabımız var. Bir tanesi bu önden kapaklı buzdolabı, bir tanesi mutfak tezgahında üstten kapaklı buzdolabı, bir tane de şişe soğutucu havuzlukta, havuzluk masasının altında var. Teknenin sigorta panosunun olduğu ebat büyüklüğünde bilgisayarda değişik formlarda, değişik görsellerde üzerinde yelkenli teknenin resmi olan bir pano çizmiştim. Bu panoyu birkaç farklı modelde çizdim ve çocuklara sorduğumda en çok şu görmüş olduğunuz görsel beğenildi. Ben de o görseli teknenin tüm sigorta şalterlerini ve gösterge saatlerini üzerinde bulunduracak şekilde lazerde kestirip baskısını yapıp bu şekilde hazırladım. Şimdi görmüş olduğunuz bu alan master kabindeki banyo tuvalet ama burası maalesef kullanmadığımız yedek malzemeleri buraya doldurmuşuz. Tüm kabinlerin kapı arkalarında boy aynası koydum. Şimdi boy aynasında beni gördünüz. Tümosan'dan aldığım motorun şanzımanı yoktu ve ben Gökçen şanzımandan 2'ye 1 oranında hidrolik şanzıman aldım. Şanzımanım motordan ayrı, motorla bütünleşmedi. Şu anda kabin içerisinde. Tekne şu anda hala ilk geldiği yerde duruyor ama bugünlerden sonra aslında 2024 yılının 19 Mayıs'ıydı, pazar günüydü. Şu anda Mayıs ayının başları zannedersem. 19 Mayıs pazar günü 2024 yılında bulunduğu yerden kalkacak ve Ardan oraya gidecek. Tekne Ardan oradayken motoru takılacak ve şanzımanı takılacak. Tüm aksamları, şaft, pervane gibi aksamları artık orada takılacak. Çünkü teknenin altında da çalışma yapmamız lazım. Salmanın bağlantılı yerlerini hiç görmedik. Oraları tamir edeceğiz. Teknenin altında macunlanması, bakım yapılması gereken yerler varsa onları Ardan'ın orada halledeceğiz. Çünkü Ardan'ın orada tekneyi sehpaya kaldıracağız. Yüksek bir alana alacağız. Altına girip rahat çalışacağımız bir ortam oluşturacağız. Burada baş deponun içini görüyorsunuz. Baş pervanenin tüneli orada. Beyaz görmüş olduğunuz borular iki tane elektrik tuvaletten gelen siyah suyun boruları. Onlar tam parmağımla gösterdiğim yere gelecek olan gri ve siyah su tanklarına girecekler. Teknemizde bir tane de deniz suyu emiş vanamız var. Tam bu baş deponun içerisinde ve deniz suyu mutfakta kullanılıyor. Mutfakta bulaşık yıkamak için kullanılıyor. Tuvaletlerin sifonlarında kullanılıyor. Tekne içerisinde kullanılan deniz suyu da burada bulunan baş depoya koyduğumuz 25 litrelik bir tankı olan hidrofor tarafından basılıyor. Deniz suyu da hidroforla basılıyor. Onun basıncında da hiçbir değişiklik yok. O da çok kullanışlı ve sağlıklı oldu. Biz baş deponun büyük olduğunu düşünüyorduk ve teknede kullanmadığımız tüm ekipmanları baş depoya doldururuz diye konuşuyorduk kendi aramızda. Ama maalesef böyle olmadı. Baş depoda şu anda zincirlik, ırgat, baş pervane, aküler, hidrofor, gri su ve siyah su tankları olduğunca baş depoda inip adım atmaya yer kalmadı.
Bu aşamada elektrik tesisatı çalışmaları devam ettiği için sürekli yanan aydınlatma lambalarını kontrol ediyoruz ve o lambalar sürekli açılıp kapatılıyor. Teknede kullanılan kabloların hepsi marin, kalaylı kablo, bakır ama üzeri kalaylı oksit yapmasın diye. Kullanılan kabloların kesitleri uygun olan kablo kesitinden daha kalın kesitte kablo kullandık. Bizim amacımız panoyu yaparken şuydu. Tekneyi hiç tanımayan, bilmeyen bir insan bile tekneye geldiği zaman biz yokken bir yerde bir arıza olsa, elektriksel bir arıza, panoyu açtığı zaman o arızayı kısa zamanda çözebilmeliydi. Onun için pano karmaşık olmamalıydı. Panonun içerisindeki bütün kablolar markalanmış, üzerinde neyin kablosu olduğu yazan şekilde olmalıydı ve öyle de yaptık. Allah razı olsun, Hakan burada çok emek verdi. Panonun iç dizaynı, tasarımı, kullanılan malzemelerin seçimleri hepsi Hakan'a aitti. Sağ olsun, var olsun. Teknenin bu aşamadaki elektrik panosunun içerisi boş. Bize göre o an dolu ama şu anda bitmiş haliyle teknenin panonun içerisi boş. Çünkü oraya daha yüzlerce kablo gelecek. Teknenin inşası aşamasında ve bu elektrik tesisatının yapımı aşamasında kullanmış olduğumuz kabloların metresini bir ara hesaplamıştık ama zannedersem kilometreyi bulmuştu. Teknenin elektrik panosu dahil tüm sigortalarını da saymıştık. Onlar da 100 küsür taneydi. Ama bizim en çok dikkat ettiğimiz unsur elektrik tesisatında ve teknenin diğer geriye kalan tüm tesisat ve projelerinde şuydu. Tekneyi hiç tanımayan, hiç bilmeyen bir insan bile tekneye gelmiş olsa ve teknede bir arıza yaşanmış olsa o arızayı çözmek hiç tekneyi tanımayan insanın müdahale etmesinde bile kolaylıkla arızayı tespit edecek şekilde teknenin bütün her yerine ulaşılabilir, erişilebilir ve tanımlanmış olarak yaptık. Teknenin donatılmasında buna gerçek anlamda çok önem gösterdik ve dikkat ettik. Çünkü biz bu teknede seyir yaparken biz yokken de bu teknede bulunan insanların mutlu olması lazımdı. O yüzden teknenin her yerine erişmek, ulaşmak, tamir ve bakım yapmak kolaylıkla mümkün olmalıydı. Dediğim gibi 2024 yılının 19 Mayıs'ında biz tekneyi buradan kaldırdık ve Arda'nın fabrikasının yanına götürdük. Orada tekneyi zemin üzerine, toprak zemin üzerine koymayacağız. Yüksek bir sehpa üzerine koyacağız ki teknenin altında da yapılması gereken, onarılması gereken yerler varsa onları tamir ve onarım yapacağız, bakım yapacağız. O yüzden ben şu anda hem teknede çalışırken hem de bir taraftan tekneyi insan boyu boy mesafesinde tutabilecek sehpa yapıyorum. Onlarla uğraşıyorum. Korza'da bir işle uğraşırken diğer işleri ihmal etmemek gerekiyor. Aynı zamanda da havuzluktaki dümen konsolunu ve havuzluktaki dümen konsolunun arkasında bulunan masanın da üretilmesi gerekiyordu. Şimdi masayı demo olarak ürettim. Getirip yerine koyduk. Kanatlı, açılabilir bir masa. Masayı koyduğumuzda dümen konsolunu artık yerine sabitlemiştik. Çünkü dümen konsolu boyandı geldi ve üzerindeki bütün elektronik cihazların, elektrikli cihazların gelecek olduğu alanlar lazerde kesilerek tamamlanmıştı. Şimdi videonun orijinal sesini açıp dinleyelim.
Buraya chart plotter gelecek.
Joystick, gaz kolu, pusula, devir saati, hararet saati, yağ saati, akü, alarmlar, acil stop, zincir sayacı, zincir alma atma butonu ve burada çarpılıdır. Burada şarj soketi var. Burada şu kapak olacak. Bu müdahale için buraya gerekli olduğu zaman. Tabii daha yerine takılmadı ama takılacak. Burası kapalı. Burada gaz kolunun mekanizması çalışacak. Masa önde böyle oldu. Tabii şurada krom ayak olacak ama masa burada böyle oldu. Şöyle diyeceğim size. Bu masa bir 5-6 santim bu tarafa gelecek. Çünkü şu açılırken şunun altına çarpıyor. Masa açıldığı zaman zaten çok güzel oluyor. Yani yükseklik falan harika oldu. Masanın kendisi de güzel oldu. Burada 4 tane bardaklıkımız var ama bir tanesinin şimdi içinde malzeme var, onu koymadım. Masa kapalıyken buraya böyle sigaranı koyacaksın, düşmeyecek hani. Anladın? Masayı açtığın zaman bu zaten böyle kalkıp açılıyor. Şimdi açamıyorum, arkalı. Tahta öyle boşta duruyor. O ensesinin kapağı da burada. Bu kapak da şu arka kapak. Böyle oldu. Buraya dümen gelecek. Bunları sabitledim hep. Bunlar sabit oldu artık. Bitti bunların işi. İçeride ne yapıldı onu da göstereyim. İçeride panomuz yapıldı. Ses sistemimiz tamam. Ne yapıyorsun bro?
Videoyu seyredin.
Elektrik kablolarını bağladığımız tüm cihazları veya aydınlatmaları tek tek defalarca kez açıp kapatıp çalışıp çalışmadığını ve çalışınca nasıl gözüktüğünü, nasıl olduklarını test edip kontrol ediyoruz. Şu anda tekneden radyo dinleyebiliyoruz. Telif yememek için videonun sesini kestim. Ve teknenin salon kısmında 4 tane hoparlörümüz var. O radyo müziğinin tüm hoparlörlerden gelip gelmediğini tek tek kontrol ettik. 2 tane hoparlör de havuzlukta var. Havuzluktaki hoparlörü kapatabiliyorsun, açabiliyorsun. İstersen sadece salonda, iç kısımda, kabin içinde kullanabiliyorsun. Korza'nın müzik sistemi Kenwood marka orijinal Marine sistem. Hoparlörler Marine.
Şimdi gelecek videonun sesini açalım, dinleyelim.
Şimdi panomuzda 10 tane saat var. Tatlı su, 2 tane iskele sancak, mazot, servis aküsü, makine aküsü, gri su, siyah su, baş depo akü vesaire. Teknenin genel bir görseli var. Burada sintine pompalarının alarmları var. Çalıştığı zaman yeşil, çalışmadığı zaman kırmızı yanacak. Seyir lambalarının alarmları var. Burada 39 tane Carling'in sigorta şalteri var. Bu sigorta şalterler kaldırıyorsun on oluyor, indiriyorsun off oluyor. Bunlar hem sigorta hem şalter. Panonun içi de böyle oldu. Bak burayı da göstereyim. Tabii daha bitmedi ama bitecek. Bütün tesisat da şuraya yaklaş Nurcan. Bütün kabloların nereden geldiği yazıyor. Mesela salon orta led, salon aydınlatma, master led 12 volt olan gibi hepsi yazıyor. Hani bunlar 220'lerin sigortaları. Teknede 220 tesisatımız da var. Onların sigortaları. Bu akım koruma ana sigorta. Böyle oldu pano. Daha bitmedi ama bitecek biraz sonra.
Bitince de atarım.
He. Burada bak şu da var. Bu switch. Bu switch panoyu açtığın zaman şu iç kısımda led var. O ledden panonun içi kendi aydınlatması var. Panonun kapağı açıldığı zaman yanacak. O kadar.
Ana sigorta.
Burada da bot şalter var.
Ana şalter.
Ana şalter. Bu ana şalterden de aküleri seçiyorsun 220'yi. Burada aşağıda Nitro'nun Quattro redresör ve invertörü var. 5000 watt invertör, 120 amper aküleri saatte 120 amper şarj ediyor. 24 volt 5000 watt. Yani 5000 watt şey veriyor. Teknede full çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hepsini aynı anda çalıştırabilirsin yani. Her yerde 220 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 220 prizimiz var teknede.
Biz hala Adapazarı'ndayız, Hanlıköy'deyiz ama teknenin gaz tesisatını bağladık. Salıncaklı ocağımız çalışıyor. Dolayısıyla eşim orada yemek yapabiliyordu. O yüzden öğle yemeklerini bazen teknede kendimiz hazırlıyorduk. Bu da çok keyifli ve eğlenceli oluyordu. Evde biriktirmiş olduğum marin malzemeleri tekneye getirip tek tek onları yerlerine monte ediyorum. Elektrik panomuzun görüntüsü bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Hakan ellerine sağlık ve hatta kettle'da çayımızı bile teknenin invertöründen kullanarak demliyoruz. Teknede yaptığımız her çalışma sonunda çok hızlı ilerliyorduk ve yaptığımız işler harika bir şekilde ortaya çıkıyordu. Bu bizi çok mutlu ediyordu.
Nazım Hikmet'in bir şiiri var. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? İşin kolayına kaçmadan ama gül yanaklı bebesini emziren melek yüzlü anneciğin resmini. Değil. Ne ak örtüde elmaların ne de akvaryumda su kabarcıklarının arasında dolanan kırmızı balığınkini. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? Mutluluğun resmini bilmem ama mutluluğun videosunu izleyelim.
Öğrendim yüzümde. Kar yağdı şu saçlarıma, tut elimi varmaz mı? Menzil bize bu nedir, ben razıyım. Senden gelene canım eğlendim özümde. Gördün mü gözümde?
Ben kendi düğünümde bile oynamamış bir adamım ama teknenin bu halinde böyle bir gaza gelip keyiflendim, mutluluktan oynamıştım.
Elleri çığlık çığlık, yan yana iki dünya. İkimiz iki daldan iki hırçın su gibi akıp gelmiştik. Buluşmuştuk bir kavşakta. Unutmuştuk ayrılığı, yok saymıştık özlemeyi. Şarkımıza dalmıştık. Mutluluk mavi çocuk oynardı bahçemizde. Acı çekmek özgürlükse, özgürüz ikimiz de. O yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanarya. O dolaşmış daldan dala, savurmuş yüreğini. Ben bölmüşüm yüreğimi, baş kaldıran dizelere. Bana bakmış oysa.
Bir yorgunluk kahvesini hak ettik. Bugün teknede temizlik yapıp ortalığı toparladığımız ve teknede güzel bir video çektiğimiz güzel bir gündü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.